Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu e, kalpli bilekliği yapacağız. Daha öncesinde iki kristalli bir kalpli bileklik yapmıştık. Ama bu kez e, üç kristalli, şu şekilde yakından da göstermek istiyorum. üç kristalli bu güzel bilekliği birlikte yapacağız. Size önce başlangıcını göstermek istiyorum. Daha sonra birlikte bitimini yapacağız arkadaşlar. Kapama olarak bir mıknatıslı kapama kullanacağım. Ona uygun halkalarım var. İp olarak Nybond ipin kırmızısını kullanmak istiyorum. Kırmızı olduğu için kristallerim. Kristal olarak da üç milim kristalim var arkadaşlar, kırmızı renkte. on bir numarada kum boncuk kullanıyorum. Evet. Şimdi başlangıcını yapmak için dört adet kum boncuğumu alıyorum ve bir adet de kristalimi alıyorum. Şu şekilde de gösterelim. dört adet kum boncuğum ve bir adet kristalim. İpimin sonuna getirip düğüm atacağım. Öncelikle içinden geçebilirim. Biraz yine ip bırakmanızı istiyorum, kapamasının yerini e, ayarlamak için. Şu şekilde bir kere içinden geçip daha sonrasında düğümümüzü atıyoruz. Evet, düğümümüzü attık. Şu fazla ipimizde dediğim gibi daha sonra kapamasını yapacağımız yerin ipi olacak. Şimdi şu şekilde tutuyorum ve kristalimden yukarı doğru çıkıyorum. Evet, şimdi öncelikle bir tane e, kum boncuk, bir kristal, iki kum boncuk alıyorum. Evet. Ve kristalimin tersinden, ipimin olduğu yerin tam tersinden geçiş yapıyorum. Boncuğumun içinden geçip tekrar kristalimin e, içinden geçiyorum.
Evet, şimdi nerede olduğumuza bakalım. Aşağı taraftayız. İki boncuğumuzun olduğu yerdeyiz. Aşağı tarafta iki boncuğumuz var. Şimdi iki boncuk alacağım. Bir kristal alıyorum ve bir tane kum boncuk alıyorum. Biraz önce aldığımın tam tersi yönünde. Evet, şimdi ipim bu sefer altta, üstten kristalimin geçerek bunu yan tarafa bu şekilde getirmiş oldum. Tekrardan boncuklarımın içinden geçiyorum. Kristalimin içinden geçiyorum. Şimdi dört adet kum boncuk alıyorum. Ufak farklılıkları var. E, zikzak gibi gittiği için onun dışında aynısını yapacağız genellikle. dört boncuk aldım. Tekrardan kristalimden geçiyorum. Sıkı yapmayı unutmayın. Şimdi bu aldığım dört boncuğumdan geçiyorum. Aşağıya doğru dört boncuğumdan geçtim. Şimdi kalbimizi tamamlayacağız. Burada bir düğüm oluşmuş. Evet, bunu hallettim. Evet, dört kristal, dört kum boncuğumdan geçtikten sonra iki tane kum boncuk alıyorum. Buradaki iki boncuktan geçerek bu ikisinin arasını kapatıyorum. Şimdi kalbimizin alt tarafını yapmak için üç adet kum boncuk alıyorum ve diğer iki boncuktan geçiyorum. Bu şekilde de düzeltirsek kalbimizin altının oluştuğunu göreceksiniz. Şimdi iki boncuk alıyorum ve bu arayı kapatıyorum. İlk aldığım dört boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi kalbimin üst tarafını tamamlayacağım arkadaşlar. Bunun için de iki boncuk alıyorum. Kum boncuk.
Ve bu tekli aldığım boncukların ikisinden birden geçiyorum. Şu şekilde. Burasını tamamladım. Yine aynı şekilde diğer tarafa tamamlamak için tekrardan iki tane kum boncuk alarak şu şekilde kalbimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi nasıl devam edeceğiz? E, bu tarafa e, bakıyoruz. Tam e, bu kısmından bir, iki, üç, dört, beşinci boncuktayım. Ama beş ve altıdan devam edeceğim. O yüzden de bu şekilde geldim. beş ve altıncı boncuğu kullanacağım. E, çünkü e, geldiğimiz yere göre e, yönleri değiştiği için biraz sonra da göstereceğiz onu. İki tane alıyorum ve dediğim gibi beşinci ve altıncı boncuktan geçerek bu boncuklarımın üzerine oturtuyorum bu iki boncuğumu. Buradan ilerleyeceğim. Şimdi dediğim gibi bu zigzakla gittiği için e, bu şekilde şimdi benim e, kalbim bu şekilde, diğerini ters yapacağız. O yüzden de e, uç kısmı buraya, e, kalplerin diğer kısmı bu tarafa gelecek. Tekrardan kalbimize başlangıç yapıyoruz. Onun için de bir tane kum, bir kristal ve bir kum alıyorum. Bu iki e, boncuğumdan geçiş yapıyorum. Gördüğünüz üzere daha önceki iki boncukla birlikte başlangıçtaki gibi oldu. Şimdi tekrardan buradaki boncuktan geçiyorum. Kristalimin içinden geçeceğim devam etmek için. Önemli noktamız burada geliyor arkadaşlar. E, normalde ters yapacağımızı söylemiştim. E, alt taraflarda e, iki boncuk olması gerekiyor. Üst taraflarda tek boncuk olması gerekiyor. Şimdi ben alt tarafta e, daha doğrusu şu şekilde e, bu kalbimizin üst kısmını alta geleceği için ilk önce tek boncuk ve bir kristal, iki kum alıyorum. Çünkü e, bu üst kısmın e, alta gelmesini istediğim için önce bir, e, bir kum aldım. Daha sonrasında iki kum aldım. Şu şekilde biraz önce yaptığım gibi yapıyorum. Boncuğumdan geçerek tekrar kristalimin içinden geçiyorum.
Şimdi ilk tek almıştım. Şimdi üstte olduğum için iki boncuk alacağım arkadaşlar. Ve bir tane de altı için. Tekrar elinizde çevirebilirsiniz. Boncuklarımın içinden geçtim ve devam etmek için kristalimin içinden geçiyorum. dört boncuk alıyorum ve kristalimden geçiyorum. Bu dört boncuğumdan tekrardan içinden geçtim. Şimdi kalbimin etrafını tamamlayacağım. Öncelikle iki alıyorum. Dediğim gibi bu alt kısmı, çünkü ikili boncuklar burada, tekli boncuklar aşağı tarafta, yani kalbimizin şu üst kısmını oluşturacak ters bir şekilde. Bu arayı tamamladım. üç boncuk alıyorum. Bu üç boncuk da kalbimizin alt kısmını oluşturarak şu şekilde tamamlıyorum. Tekrardan iki boncuk alıyorum ve şu şekilde içlerinden geçerek bu arayı da tamamlamış oluyorum. Şimdi üstü tamamlayacağız. İçinden geçtim. Burayı tamamlamak için iki boncuk ekliyorum. Ve dediğim gibi bu tek boncukların ikisinden birden geçiyorum. Tekrardan iki boncuk alıyorum ve şu şekilde burayı tamamlıyorum. Gördüğünüz üzere bir ters bir düz oldu kalbimiz. Şimdi aynı şekilde şunu yapacağız. Bu sefer kalbimizin üst kısmı buraya bakacak. Öncelikle beş ve altıncı boncuğumuzda olup olmadığımıza bakıyoruz. beş, beşinci boncuktaymışız. Şu şekilde altıya geliyorum. iki boncuk alıyorum. Ve beşinci ve altıncı boncuğu kullanarak diğer kalbim için buraya iki boncuğumu ekliyorum. Dediğim gibi şimdi kalbimizin alt tarafı bu tarafta, üst tarafı bu tarafta olacak. Bunun için de tekrardan bir kum, bir kristal, bir kum alıyorum. Boncuklarımdan geçiyorum.
Tekrardan boncuğumdan geçip kristalimden geçiş yapıyorum. Şimdi dediğim gibi e, bu üst tarafta olacak kalbimiz. O yüzden de üst tarafa tek boncuğumuz gelecek. İlk önce tek boncuğumu alıyorum. Tek kum aldım. Bir kum, bir kristal, iki kum aldım. Gördüğünüz üzere tekli boncuğum bu tarafa, ikili boncuğum bu tarafa geldi. Yine boncuğumun içinden geçip kristalimden geçerek devam ediyorum. Alt taraftayım. İkili boncuğu önce alacağım. Daha sonra kristalimi alıyorum ve bir boncuğumu kristalimden geçtim. Boncuklarımdan ve kristalimden geçip dört tane kum alacağım. Kristalimden geçiş yapıyorum. Ve şimdi kalbimi tamamlamak için tekrardan araları doldurmak için boncuklarımdan geçiyorum. Alt tarafı yapıyorum. Bunun için tekrardan öncelikle bu kenarı yapmak için, doldurmak için iki boncuk aldım. Ortası için üç boncuk alıyorum. Biraz sıkı yapmayı özen gösterelim çünkü gevşek güzel durmaz arkadaşlar. İki tane kum aldım ve bu arayı da bu şekilde dolduruyorum. Boncuklarımın içinden geçip üst tarafa geliyorum ki üstü de tamamlayayım. Tekrardan iki boncuk alıyorum ve üstü yapmak için bu tek boncuklardan aynı anda geçiyorum. İki boncuk alıyorum ve kalbimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. beş ve altıncı boncuğu kullanarak tekrardan dediğim gibi diğer kalbimiz için başlangıç oluşturuyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. E, kalbimiz bir ters bir düz olarak gidecek. Şimdi buradaysak kalbimizin e, alt tarafı bu tarafta, üst tarafı bu tarafta olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Şimdi son bir tane daha yapalım. İpimi ben takayım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, ipimi taktım. Dediğim gibi bilek boyutunda yapmak için son bir tane daha eklemem gerekiyor. Onu tekrardan birlikte yapalım istiyorum. Şimdi ne yapıyorduk? Ee, bu sefer tersten olacak. Yani alt tarafı bu tarafa, üst tarafı bu tarafa bakacak. beşinci ve altıncı boncuğu kullanarak diğer kalbim için zemin hazırlıyorum. iki boncuk aldım. beş ve altıncı boncuğu kullanarak üstüne bu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. İçinden geçiyorum tekrardan ve yine bir e, kum boncuk, bir kristal, bir kum boncuk alıyorum. Boncuklarımın içinden geçiyorum. Kristalimin içinden geçiyorum. Şimdi dediğim gibi bu tarafta altı olacağı için iki boncuğu önce alıyorum. Çünkü ipim üst tarafta. İki boncuk, bir kristal, bir kum alıyorum. Tekrardan kristalimin içinden geçiş yaptım. Daha sonra boncuklarımın içinden ve kristalden geçerek şimdi bir atlayayım. Öncelikle biri, daha sonra iki kumu alacağım. Bir e, kum, bir kristal, iki kum almış oluyorum böylelikle. Tekrardan geçiyorum kristalimden, boncuğumdan geçtim. Tekrar kristalimden geçtim. Şimdi buraya kenarını oluşturmak için dört adet kum alıyorum. Tekrardan kristalimin içinden geçiyorum. Ve şimdi kalbimin eksikliklerini tamamlamak için tekrardan bu şekilde geçtim. dört boncuğumdan. Şimdi bu araya iki adet kum alıyorum. Üst taraf olduğu için iki, dediğim gibi iki boncuktan da aynı anda geçtim. Şimdi diğer arayı tamamlamak için tekrar iki boncuk aldım. Bu şekilde tamamladım. Boncuklarımın içinden geçerek Araya girmiş oldum. Evet. Şimdi alt tarafı tamamlamak için buraya geldim. iki kum aldım. iki boncuğumdan geçtim. Ortasını yapmak için üç alıyorum arkadaşlar. Kalbimin alt kısmı için üç boncuk aldım. iki boncuğumdan geçtim. Tekrar iki alarak kalbimin son eksik tarafını da bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi ben buraya beş adet boncuk alıyorum. Kapamamı takmak için buraya bir halka yapmak istiyorum. Şu şekilde. Bu işlemi diğer ip bıraktığım yerde de yapacağız. Tekrardan içinden geçiyorum. Sıkılaştırıyorum. Boncuklarımın içinden geçip aralara dediğim gibi düğüm atarak iplere iki kere düğüm atmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde boncuğumun içlerinden geçiyorum. Bir de buraya düğüm atıyorum ve bu tarafınkini bu şekilde tamamlıyorum. Fazlalığımı kesiyorum. Bu şekilde burasını ayarladım. Şimdi bıraktığımız bu iple aynı işlemi burada tekrarlayacağım. Ben ipimi takıyorum. Evet arkadaşlar, ipimi taktım. Şimdi aynı şekilde buraya da beş boncuk alıyorum. Ve dediğim gibi aynı işlemi burada gerçekleştiriyorum. Sıkılaştırmak için tekrar boncuklarımın içinden geçiyorum. Bir iki yerde mesela bir tanesini buraya atabiliriz düğüm.
Bir de buraya atalım. Ve evet, bilekliğimizin işlemini bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi kapamasını takacağım. Bir tane halka alıyorum. Miyuki halkaları birazcık küçük olacaktır bunun için. O yüzden bir tık büyüğünü e, kullanıyorum. O yüzden açtım. Şimdi kapamamın bir tarafını takıyorum. Ayrıca kapamamın da delikleri biraz kalın olduğu için biraz daha büyüğünü kullandım arkadaşlar. Evet. Bu tarafı taktım. Şimdi diğer tarafı takmak için tekrar bir halka alıyorum. Halkamı açtım. Yine aynı şekilde geçirdim. Bu şekilde. Şu taraftan tutalım. Halkamı, kapamamı taktım. Ve kapatıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bilekliğimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sizler de yaparken inşallah benim kadar beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.